Şu ilk çıta var ya elimizde, şuraya girecek. Şuraya girecek.
Elimde tamam. Elimde tamam.
Bir yandan da
Kaldır. Tamam. Elim, elim. Yavaş abi.
Çok gitmesin.
Yavaş, gel.
Yere. Tamam, tamam, tamam. Diğerini bana bırak.
Bugün götüreceğiz. Yarın da inşallah yerine koyacağız.
Hastalık süreci nasıl oldu? Burada aniden
Hastalık süreci bir anda işte bir kalp krizi, ondan sonra kapakçıklarda bir problem. Ondan sonra E, iki gündür hastanedeydi.
Ne zaman geldi efendim hastaneye?
Dün fenalaştı. Onun üzerine ameliyat oldu. Ama ameliyatı da başaramadık. Teşekkür ederim.
Nesi olursun?
Ben yeğeniyim.
İsminiz neydi?
Doğan. Doğan Tank.
Tank.
Başınız sağ olsun. Sağ olun.
Cenaze şimdi yarın mı?
Yarın ikindi namazı. Teşekkür ediyorum.